Evet arkadaşlar, yine ben Efe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir küre açılımı yapacağız. Yaklaşık gene bin iki yüz liralık bir küre açılımı olacak. Bu baya güzel bir küre açılımı olacak. Ee, şurada gördüğünüz on iki bin beş yüzlükten alacağız. Ondan sonra bunlardan devam edeceğiz. Yanımda Serhat var. Serhat hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Serhat'la beraber açacağız. Bakalım. Ama bir eksiğimiz mi var acaba biraz burada ya? altı bin iki yüz elliymiş bu. Yetmiyor.
Ee, ellilik al. İlk bir.
Hı hı.
Altın.
Bunu alıyorum o zaman. Ondan sonra videonun durumuna göre bir daha satın alırız.
Aynen ondan al.
Evet, alıyorum. Hadi bakalım.
Al. Let's go.
Aldık. Evet, hatta şunları da alalım. Benim bu şeylerden gelme. Evet.
Sembollerden bir yirmi tane alabiliyorum. Şey on tane.
Oo, bunu, aa ne güzel bak, yeni bir şey getirmişler. Harika. Böyle alabiliyoruz direkt.
Eskiden bu yoktu. Ben çok tilt oluyordum. Acayip tilt oluyordum.
Evet, aynen öyle. Tamamız. Bunlardan başlayalım o zaman Serhat'cığım.
Bir tane de öz var.
Biz işte.
Tamam o zaman şey yapalım. Ne diyeyim?
Açtım.
Tamam ilk sana yazılsın, sonra diğeri bana yazılsın, tamam mı?
Tamam.
Turnuva modu gibi.
Hadi bakalım.
Şimdi bin üç yüz ellilikten fazla çıkarırsam ben kazanıyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Bana bu çıktı.
Tamam.
Bok gibi. <laughs> Bayağı kötü.
Tamam kaybettim. Tamam kaybettim.
Tamam neyse, yavaş yavaş direkt skinleri yorumlayalım bence. Yorumlayalım. Çok kötü gene. Vardı diye düş hatırlıyorum.
Dinolar güzel bu arada.
Dinolar güzel mi?
Evet. Ben, benim hoşuma gidiyor yani.
Devam. Aa güzel.
Aa, bu da çok güzel.
Güzel kostüm. Devam arkadaşlar. Rezalet yine. Fena kostüm. <laughs> Çok değişik şeyler çıkıyor. Baya baya kötü şey. Oo. Ama bu var mıydı sanki ya?
Vahşi Batı Leon'a yok bence.
Varmış. iki tane varmış bak çık.
O varmış ha.
on tane daha.
Oğlum çok güzel skindi lan.
O Katarina. Bir tane de herhalde muhteşem şey neydi o? İhtişam. Muhteşem ne? Muhteşem yüzyıl. Oo. Güzel. <laughs> Tatlı. Güzel. Yine tatlı bir kostüm. İnanılmaz. Doğan geldi. Singlet. Aa, bu güzelmiş bak. Bu yeni çıkmış lan galiba. Ya da var mıydı?
Vardı bu ya.
Hmm. Devam. Viking Tryndamere. Vızmo. Güzel. Metal Zırhlı Jace. Yıldız Muhafız Orianna. Güzel kostüm. Ve ihtişamlı Öz. Devam.
Samurai Mastery. Oo, çıkabilecek en kötü kostüm çıktı. Hadi bakalım. Zombie Rise gene kötü bir kostüm.
Zombi
Oo.
Of.
Nice.
Doğan sever.
Doğan sever. sıfır on üç. Yani. Tatlı gene. Ayırt Caitlyn var bu. Şirketi Katarina.
Bu arada bu skin acayip güzel.
Hmm. Savaş yarasası Vayne.
Yarası.
Ruh sömüren Vladimir.
Bu da çok güzel lan.
Pentakill Mordekaiser.
Oğlum
Koko geldi. Devam.
çok güzel <laughs> skinler çıkıyor.
Şampiyonlar şampiyon hiç bu vardı. Anla Yasuo eski kostümlerden.
Allah ya. Sen Yasuo main'sin galiba.
Galiba. Oo. Güzel.
Bu o kadar iyi değil bence ya.
Güzel lan base animasyonu falan. Kumların muhafızı Serhat. Serhat geldi. Serhat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir Üstadı Ziggs. Vahşi Batılı Mordekaiser. Splash artları güzel kostümlerin çıkmasını seviyorum. Devam. Cadı Senna.
Ya da sen de bu çok güzel.
Gladiatorlu Swain ve bir tane daha ihtişamlı öz herhalde. Conway Thresh vardı herhalde bu da. Omega Team'i Fizz. On ihtişamlı öz.
Evet, evet.
Devam.
Ya, yok.
Kaşif Kaşif Ezreal.
Yine ihtişamlı istiyorsun. Çay.
Bu da The Ashe.
Oy.
Hoş, güzel, beğendim. Bu alınabilir. Şerif Caitlyn. Açarım.
Ne?
Hepsini açmak istiyorum Caitlyn kostümlerini. Bu ne?
Zehirli mundo. Bu ne?
Bu ne? Oo, güzel.
Bu çok güzel skin bu arada.
Öyle de kostüm yoktu.
Bende var bu.
Hafsarahri. Bir tane daha ihtişamlı öz çıktı. Beyefendi Nar vardı diye hatırlıyorum. Şeker Krizi Ziggs. İlginç. Muz Güzeli Soraka.
Muz güzel Soraka.
Wow. Katar Dişi Syndra ve ihtişamlı öz.
Öyle. İhtişamlı.
Let's go. Bunlardan bir tane aslında çanta manta çıksa. Gece yarısı Ahri. İlginç kostüm. İş koku varus. Yine çıktı. Bu ne? Ah- Ahmet Kaya. Okey. Cadı Yarasanivia. Onun rokkası. Güzel. Yeni herhalde. Ama fişek benim. Bu kostümün oto atağı çok güzel.
Çok tatlı bu arada.
Bayılıyorum. Devam. Poppy. Hemşire Akali.
Hemşire Hı hı.
Hmm, hmm, seksi. Bu ne?
Ötecik. Bu ne? Ben bu.
Var.
Kozmik Lux. Bu arada bu çok güzel la.
İkisi de var. İkisi de var.
Yazık.
Devam. İki tane kaldı. Gecenin korkusu. Wow.
Kar.
Gecenin yolu isim. Bu bayağı bir kötü. O zaman buradan
Dur çek. Aa bir tane daha çek. Öbür çantayı aç. Diyelim.
ben bunları açalım, sonra bunu açalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tekli aç bunu.
S S G Nar.
Seçkin ar.
Kinetik üzerine.
Ha, bunu bedava vermişlerdi. Neden ilerle.
Nerede?
Böyle bir duyum aldım ben. Devam. Çok kötü. Kötü.
Sen yoksa C mi?
Bu da bir tık şey. Devam. Var. Vardı. Yani.
Çok bir çal.
Ve bu güzel bir keseye benziyor. Bakalım keseyi açalım.
Ruhun abisi.
İşlikten gelen Fizz.
Ne haber kardeş?
Kardeşim. <laughs> Yaramız bu ne?
<laughs> Şey bu.
Ve kötü bu arada.
Donatello.
İnanılmaz kötü çıktı.
Bu arada Jester Kılıç Diamond çok güzel. Orayı var ya.
Evet yani. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. R P yüklememizi yaptık. Şu kalan altı bin iki yüz ellilikten alacağız. Alalım. Aldık. Hadi bakalım. Hop. Esko. Evet Serhat'cığım. Hazır mıyız?
Hazırız, let's go.
Evet. Güzel başladık.
Tatlı cadılar.
Çok kötü şeyler çıkıyor. Bunları birleştireceğiz.
Yağmacı Kalista gelse daha iyi.
Kostüm var. Ruh çiçeği Kindred. Bunu geçen gördüm. Hoşuma gitti.
Çok güzel kostüm var.
Hı hı. Savaş makinesi gene güzel bir kostüm. Kara bu neyi? Havuz parası lan. Sonunda zek kostümü çıktı lan. Oynamayacağım ama güzel oldu.
İki tane var zaten.
Kabile büyücüsü Ray. <laughs> Okey. Fanatik Cana.
Papua Yeni Gine'liler.
Baba yine iyi. Arş hükümdarı Lux. Güzel kostüm. on ihtişamlı öz. on tane daha. Let's go.
İhtişamlı özel de kutu yapalım abi.
Let's go.
Uy.
Çok güzel. Güzel güzel. Ekstra. Kardan adam ya y ya y. Güzel. Çılgın Lulu. Çılgınsın. Yağmacı Alistar. Gene bir yağmacı Alistar'la karşılaştık. Astronot Teemo.
Astronot kimi?
Yağmacı Olaf. Yağmacıdan devam ediyoruz. Kara Aatrox.
Yağmacı Vandal.
Rom Rammus. Bu ne? Astronot Veigar. Vahşi Batırlı Katarina.
Benim karı.
Senin karı Büyürsü Lux. Son beş adet. Hadi bakalım. Bunları da yavaş yavaş açalım. Havuz Partisi Lee Sin. Güzel kostüm. Haydut Cassiopeia. Bu da da aa, bu kostüm. Bak bu kostüm ben
Çok iyi bu arada.
üç, iki üç yıl önce çıkardım ve bozduğuma pişman olduğum kostümlerden bir tanesi. Mutlu oldum. Mecha Krallıkları set var. Amiral Glask. Nice. Ama çar oynanmıyor artık. Evet, hazır mıyız? Aç.
Evet.
Peki.
Kabul edilebilir.
Ona.
Vandal Brand. Çok kötü. Caf, ce, cefakar kılıç talon.
Cefakar.
Evet. Devam edelim.
Bu arada o talon skin çok güzel.
Hmm. Bir şey çıktı burada. Mundo Mundo. Aa, çok tatlı lan bu. On ihtişamlı öz.
Onların için şey yap.
Ee, o zaman bunları da şey alalım.
yetmiş şey.
Kostüm alalım.
Rastgele
Gündoğan.
kostümden Zera.
Bu kostüm yoktu.
<laughs> Yok muydu?
Bu kostüm yoktu bu arada, biliyor musun? Vallahi yoktu. Şeyi vardı. E, prestiji vardı, normal yoktu.
Sadece
Güzel oldu. Sevindim. Var.
şimdi
Bu ne?
bu Jax güzel bu arada, ben beğeniyorum.
Yine aynı şey çıktı.
Yani
Pulse Fire Dragon bu vardı herhalde. Ee, evet sıra geldi.
şimdi ilk başta bir oğlanları birleştir.
Oğlan? Ne?
Oğlan.
Ha, oğlan.
Oğlan.
Ee, bence nadirliğe göre dur. Aynen nadirliğe göre yapalım Serhat'cığım. Çok fazla var. Bence Zombie Rise'ı ya da ikili. Ay Macalistar'dan
Bir tane daha koyman lazım yani Jax'lar.
bir tane daha koyalım.
Bir de eski tipi koy.
Samurai Mas neyi? O kalsın.
Eski tipi
O kalsın. O hatıralar kalsın. Güzel.
Güzel.
Güzel bu arada. Kabul edilebilir. Ee, Gündoğan Xerath. Pentakill Mordekaiser Kaya kalabilir.
Pentakill Mordecai. Güzel bu arada. Riot Graves da çok değerli.
Neon Y. Sanki çok da bir şey çıkmış.
Tristana'yı koyabilirsin ya Gerilla.
Bunu koyabilir. Doğan'ı koyalım.
Tristana koy bir de.
Emo mu? Tristana nerede? Ge Ahmet hangisi?
Bak üstüne. Sağında. Sağ alt yap lan işte.
Bu. Ha, okey tamam.
Ha.
Let's go. Güzel.
Güzel.
Word.
Bir de Tristana koy.
Çılgın Lulu.
Bak şimdi dediğini yap. Tristana koy.
Gerilla Tristana kalsın ya. Belki açarım. Açmam ama açarım belki.
Tamam. O zaman Gagalio'yu koy.
Gagalio duracak ayrı, onu geçen videoda çıkmıştı. Şunu koyalım. Başka ne koyabiliriz?
Cici Kedi Katarina iki tane varmış.
Katarina şunu koyalım. Sonra onları koyalım.
Yukarıda.
Tamam. Hadi bakalım. Yine Doğan çıktı. Doğan'dan Doğan sen çıktın.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Doğan'dan senden kurtulamıyoruz. Chrome Rammus. Abi midem bulandı. Bu ne kostüm?
Neden abi?
Muz Göreli Soraka. Hmm, Obsidian Malphite.
Kont Kledula.
Komik. Ama güzel. Şerif Caitlyn, Tatlıca Deluxe.
Yor, Yordle'lara böyle şey yapınca çok hoşuma gidiyor.
Hop.
Eski bir nokta.
He. Um, neon patlaması var. Tahta bacak Fiddlestick. Vandal Brand. Son bir Eyes mi alsak ya?
Yağmacı şey zebani Alistar.
Zebani alalım. Zebani Alistar. Ne oldu amına?
Bir tane daha koyacağım.
Ha, bir tane daha lazım. Yağmacı Olaf. Savaş Bey'i Malzahar. Baya kötü. Bunu koyalım. İstemiyorum abi Kha'Zix artık. Ninja Rammus. Aa tatlı.
Şöyle.
Ama oynamayacağım.
Yani bu çok güzel. Çok güzel bu.
Mevcut mu bu? Bu mevcut, tamam. Kaleci Blitzcrank. Bir tane de Thresh.
Aa, kaleci B C'yi koyma. Kaleci B C'yi koyma. Çok güzel o.
Mevcut.
Ha.
Gene Kanlı Ayısı. O zaman Kanlı Ayıso'yu kullanacağız. Nunu.
Bir de hemşire kaleyi koy.
Hemşire Akali kalacak. Hayır yok öyle bir şey. No. Kalacak. Ama Jace.
Kazanamayacağız.
Um, Şikoku Varus. E, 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 şeye bakamıyorum. Mevcut olanlara
Etkinleştirilebilirler. Etkinleştirebilirler. Bak bir daha tıkla ona.
bir dakika. E, çiçek yedi. Turuncu öz.
Bir sürü totem attı.
Bu ne abi?
Hayır.
Bundan kurtulamadık ya.
Bak yukarıda nadirlik var ya.
Evet.
Ona etkinleştirebilir yap. Aşağıya mevcutlar düşer.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Aa çok iyisin lan sen. Serhat helal. Yine hareketçisi. Vahşi batılı.
Vahşi batılı.
Bunları birleştirmesek mi acaba? Bozsak da şey mi? Skin mi açsak?
İyi de mevcut yani.
İyi de bozup skin açabiliriz ki oğlum. Kaç geliyor? iki yüz yetmiş geliyor mesela. Bence bozmayalım.
iki yüz
Aynen aynen. Bunları bozmayalım. Şöyle küçüklerden bozalım. Mevcutlar nerede abi? Bunlar mı?
yok.
Mevcut. Heh, set.
Bunlar. İki tane varmış.
Caitlyn. İşte bu durumu sevmiyorum ya. Başka mevcut var mı? Güzel ikilik bozabileceğimiz. Serhat. Lux kalsın, onu bozduralım.
Kozmik Aa,
Bu da kalsın, bozduralım. Mevcut. Bu da son çevirmemiz olsun. Mundo. Hop.
Vardı kostüm galiba, iade etmiştim, sonraki çıktı.
Ya uy.
Okey. Çıkan kostümler bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İyi diyemeyeceğim. Ya bunlar zaten şuradan itibaren bizim hem dönüştürüp hem de e, direkt olarak kalıcı olarak elde ettiğim skinler. Diğerleri hala burada duruyor. Çok worth bir açılım olmadığı gibi geldi bana. Olsun. Şansımızı denedik. Serhat'cığım e, yanımda olduğun için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Rica ederim, ne demek.
Kendinize iyi bakın.